Herkese merhaba arkadaşlar. Ben OzimenShow kanalından Ozan. Bugün sizlerle Epicminigames oynayacağız. Ee, bu arada Mobizen'in logosunu değiştirdim. Messi ile Mbappe yaptım arkadaşlar. Koş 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 koş. Allah! Bu ne ya? Uçtu. Hayır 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 hayır. Lütfen lütfen lütfen. Allah! Şöyle biraz yavaş gidelim de. Hayır. Ay az daha gidiyorduk. Allah Allah. Uy. Hayır. Ne viraj varmış be. Allah. Biraz şöyle yavaş yavaş. Pıy yapamadık. Neyse. La la la. Ana bizim, kız bizim. Neymiş? Aman ana. Ee, tamam bak şimdi. Messi de şu. E şimdi ne yapıyoruz? Aa, parkur yapacağız. Parkur benim işim ya. Ya. Ya bak şom ağzımı açtım işte. Ya böyle bir şans olmaz yani. Yani benden daha şanssızı yok yani. Oh, oh. Oy. Evet, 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 evet. Bu arada arkadaşlar artık videolar editli edilecek. Edit yapacağım videolarımı. Buranın parkurları kolay da daha demin hızlı ba- hızlı başladık. Yani erken başladığımız için öyle oldu. Neyse. Hop. Hip. Neyse. Kaydıraktan kayacağım ben. Ya. Neyse arkadaşlar. Bekleyeceğiz. Ha başlamış. Zıpla zıpla zıpla. Aferin sana. Şimdi böyle böyle böyle. Her yerde zıplıyoruz. Zıplama şov sayın seyirciler. Arkadaşlar bu arada bugün Beşiktaş Galatasaray maçı var. Kim kazanacaksa artık kazansın diyorum.
Koal'ın ilk üç kişiden biri ol. Nasıl olacağım ya? Gel gel. Bir. Ana öldü. Gel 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 gel. Şöyle bir tek yedim ya. Seni seni. Abi tek atıyor lan kız bana. Şu bir. Seni aldım, seni alamam. Ay, yakın buraları. Kim gelecek lan benim yanıma? Al sana bombe. Ohohoho. Al sana bombe. Öldük. Kaç kolum var Allah aşkına. Tek yön gidiyoruz. Gel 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 gel. Şöyle bir bir bir. Oo. Gel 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 şöyle. Gel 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 gel. Hop. Tek attı abi kız ya. Bitti. İlk üç kişiden biri bile olamadık. Arkadaşlar bu arada istediğiniz tüm oyunları arda arda yetiştirmeye çalışacağım. Çok zamanım olmuyor arkadaşlar. Okulda var ya artık. Aman ne olacak sanki. Zaman bulduğum yani bulduğum zamanlarda çeker size atarım arkadaşlar istek oyunlarınızı. Ne yapacağız abi? E nasıl mı ulaşacağız? E bu ne? De. Çık çık çık. Ya yapma şunu ya. Nasıl gitti bunlar ya? Koş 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 koş. Koş koş. Nasıl ya? Abi birazcık ben geçeyim. Ben proyum diyor. Bak. Hı hı yaz. Hı hı. Bunu almayın. Neyse. Arkadaşlar bakın. Bu mermilerden uzak duracağız. Gel. Gel. Bil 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 bil. Bil bil bil. Bil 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 bil. Nerede? <gasps> Nam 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 yiyor biri de bu kadar şanssızlık olmaz ama ya. Neyse. Tur kazanamadık. Ip. Nasıl? Zıplar mısın? Ne? Arkadaşlar buradan iniyoruz. Burada bir kapı var ama açılmıyor. Neyse ne. Zıpla şuradan. Havuza zıplayacağım. Bu çupulops. Biraz üzerim diyeceğim de yüzülmüyor burada. Oo. Oh biraz manyak madencilik. Selamun aleyküm, sen kimsin? E kimse değil. Nam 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 yeme ya. Hey. Her birimiz bir taraftan gidiyor. Koş koş. Ba bassana. Kazanan ne? Al işte çıkmadı. Eh bu çıktı. <laughs> Yuh yani. Yeneceğim lan hepinizi. Yenilirsem oha diyeceğim yani. Hadi dostlar. E başlamadı ki. Anam geliyor. Top gel bili bil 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 bil. Hop şuraya kaçarım. Gel bili bil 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 bil. Of. <laughs> Hiç tahmin etmiyordum orayı için. Gel bili bil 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 bil. Ya. Sanki çok atacağın da. Hiç korkmadım var ya. Uf. Ne biçim vurdu öyle. Gel bili bil. <laughs> Yapamazsın. <gasps> Oo. Var ya son anda, son anda var ya sıyırdı. Spiker değilsin. Arkadaşlar bir tur daha oynayalım. Sonrası, sonra videomuzun sonuna gelelim. Kara delik mücadelesi bu ne ya? Kesin hemen yenileceğim neredeyse. Abi sen niye res çektin ben? Hii, ne yapacağız? Ne yapacağız abi burada? Ah. Beğenmedim bunu. Neyse arkadaşlar, güzel bir yerde oynayalım sonuna. Hemen güzel bir yer bulayım, geliyorum. Vay be, güzel bir yer buldum var ya. Neyse. Videomuzun sonuna geliyoruz. Herkese iyi günler ve hoşça kalın. Herkese iyi günler ve hoşça kal. Herkese bye bye. Sana evladım. Ay. Herkese bay bay yapacağım. Yapma oğlum. Yapsana. Neyse herhalde kabul etmiyor arkadaşlar ya. Heh. Hadi görüşürüz. Bye bye.